Arkadaşlar herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bu videomda farklı sistem yayınlarından ikinci dereceden denklemlerle ilgili sizler için sorular çözeceğim. Şimdi herkese iyi çalışmalar diliyorum. üç x eksi bir çarpı x artı üç eşittir bir eksi üç x denklemi için e, birinci koşulumuzda çözüm kümesi boş kümedir. İkinci koşulumuz çözüm kümesi bir bölü üç ile eksi dört r kümesindedir. Üçüncü koşulumuz ise çözüm kümesi tek elemanlıdır. İfadelerin hangisi doğru diye sormuş arkadaşlar. Şimdi biz yukarıdaki denklemi çözersek şöyle yapalım. üç x eksi bir çarpı x artı üç eşittir. Şu bir eksi üç x arkadaşlar eksi parantezine alırsam ne olacak burası? üç x eksi bir olacaktır. Ee, şu ifadeyi arkadaşlar sol tarafa atarsak karşı tarafa attığımız zaman ne olacak burası? üç x eksi bir çarpı x artı üç artı üç x eksi bir eşittir sıfır olacaktır. Buradan arkadaşlar üç x eksi bir parantezine alırsam şurayı da üstüne yazıyorum. üç x eksi bir parantezine alırsak ne kalacaktır arkadaşlar? Burada bir kalacak. Burası x artı üç oldu. Şurada da bir kaldı. Artı bir eşittir sıfır oldu arkadaşlar. Çarpımları sıfıra eşitmiş burada. O zaman üç x eksi biri sıfıra eşitliyorum. üç x eksi bir sıfıra eşitse x burada ne gelecektir? bir bölü üç gelecektir. X artı üç artı bir. Burası x artı dört oldu arkadaşlar. X artı dördü de yine sıfıra eşitlediğim zaman x burada ne gelecektir? Eksi dört. Bundan sonra arkadaşlar birinci koşulumuza bakalım. Çözüm kümesi demiş ki boş küme. Çözüm kümesi boş küme arkadaşlar. Hayır. Eksi dörte bir bölü üç bulduk. Bizden hangisi doğrudur? Birinci ifademiz yanlıştır. Birinci koşulumuz. Çözüm kümesi bir bölü üç ve eksi dörtmüş. Doğrudur. bir bölü üçe eksi dört buldu arkadaşlar. İkinci koşulumuz doğru. Üçüncü koşulumuza geldiğimiz zaman çözüm kümesi tek elemanlıdır. Hayır arkadaşlar. Çözüm kümesi iki elemanlıdır. Eksi dörte bir bölü üç. Dolayısıyla üçüncü koşulumuz da yanlıştır. Hangisi de doğru sormuş? Yalnız iki. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneğidir arkadaşlar. on birinci soru, e, şu yandaki soruyu da çözelim. Dik koordinat sisteminde y eşittir ax kare, y eşittir bx kare ve y eşittir cx kare parabolleri verilmiştir. Umarım e, grafik net gözüküyordur arkadaşlar. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denklemi veriliyor. Kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre yine üç koşulumuz verilmiş arkadaşlar. İfadelerden hangileri doğrudur diye söylemiş. Arkadaşlar grafiği incelediğimiz zaman y eşittir şöyle y eşittir ax kare grafiği var. Ee, ax kare grafiği olduğu o zaman arkadaşlar diyoruz ki a ifadesi sıfırdan büyüktür. Yazalım buraya. Şuraya yazalım arkadaşlar. A ifadesi sıfırdan nedir? Büyüktür. Kollar yukarıya doğru y eşittir ax kare ifadesi kollar yukarıdan olduğundan dolayı a ifademiz sıfırdan büyüktür. Ee, y eşittir bx kare parabolüne baktığımız zaman grafiği parabolüne baktığımız zaman buradan arkadaşlar yine kollarımız yukarıya doğru. Dolayısıyla b ifademiz de sıfırdan büyüktür.
Son olarak y eşittir cx kare parabolüne baktığımız zaman buradan arkadaşlar e, kolların aşağı doğru olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradan c küçüktür ne olacaktır? C sıfırdan küçük olacaktır. Buna göre birinci koşulumuzda b kare eksi dört a c küçüktür sıfır. Şimdi arkadaşlar biz şunu yazayım. B kare eksi dört çarpı a çarpı c küçüktür sıfır olduğunu söylemiş. B'miz nedir buradan? Pozitif bir şey, yani artıdır. Artın karesi artı. E, dört çarpı a'mız yine sıfırdan büyük olduğu için artı bir şey gelecektir. Şurası da artı. C'miz sıfırdan küçük. Dolayısıyla ne olacaktır? Eksi bir, yani eksili bir şey gelecektir. Eksi bu eksiyle çarptığım zaman ne olacak? Burası artı olacaktır. Yani sonuç olarak artı sıfırdan büyük olacaktır ama demiş ki sonuç sıfırdan küçük. Dolayısıyla birinci koşulumuz yanlıştır. Denkleminin iki farklı e, reel kökü vardır diye sormuş. Evet arkadaşlar, delta e, delta'yı sıfırdan büyük bulduğumuz için arkadaşlar, yani şu iki ifademiz sıfırdan büyük olduğu için e, iki farklı reel kökümüz vardır. Dolayısıyla ikimiz doğrudur. İkinci koşulumuz. Üçüncü koşula baktığım zaman yine x bir çarpı x iki büyüktür sıfır. Yani bu arkadaşlar kökler çarpımı sıfırdan büyük olduğunu söylemiş. Kökler çarpımı nedir? C bölü A. C ifademiz sıfırdan küçüktür. Yani eksili bir şey gelecek mesela. E, C'miz sıfırdan küçük olduğu için şu küçüktür sıfır. A'mız da sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Pardon, özür diliyorum. Şurası küçüktür sıfır C ifademiz. A'mız da sıfırdan büyüktür. Örnek veriyorum arkadaşlar, A'mız işte C'miz sıfırdan küçük olduğu için eksili bir şey de, diyelim buraya. A da artı bir şey gelecektir sıfırdan büyük olduğu için. Eksi artıya böldüğüm zaman eksi gelecektir. Yani sıfırdan küçük olacaktır. Ama burada sıfırdan büyük olduğu için üçüncü koşulumuz da yanlıştır. Doğru seçeneğimiz yalnızca ikidir. Yani B şıkkıdır arkadaşlar. sekizinci soruya bakalım. Güzel bir soru. Yukarıdaki dikdörtgen biçimindeki havuzun uzun kenarının uzunluğu kısa kenarın kısa kenarından dört metre fazladır. Havuzun alanı yirmi bir metrekare olduğuna göre havuzun çevresi kaç metredir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi biz şu uzun kenarı arkadaşlar, havuzun uzun kenarına x dersek kısa kenarı ne olacaktır? X eksi dört olacaktır. Dikdörtgen alanı nasıl buluyoruz? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani x çarpı x eksi dördü çarpı yirmi bire eşliyoruz. Havuzun alanı toplamı yirmi birmiş. yirmi bire eşliyoruz buradan. Buradan arkadaşlar ne gelecektir? X kare eksi dört x artı yirmi bir de sol karşı tarafa atarsam eksi yirmi bir gelecektir. Eşittir ne oldu burası? sıfır. Bunun çarpanları x'e x e, çarpımı eksi yirmi biri toplamı eksi dört ve eksi dört x'i verecek şekilde arkadaşlar eksi yediye artı üç gelecektir. Burada bunun çarpanları arkadaşlar x eksi dört x eksi yedi çarpı x artı üçtür. sıfıra eşit. X buradan bir yedi gelecektir arkadaşlar. X buradan diğerine gelecektir. Eksi üç gelecektir. Negatifi alamayacağıma göre x'imiz bir yedidir. Çevresini istiyor. X'i yedi buldu arkadaşlar. Şurası yedi ise şurası da yedidir. yedi eksi dörtten üç gelecektir. Şurası da üç gelecektir. Çevresinin toplamını istiyor. yedi burada, yedi burada, on dört. üç burada, on yedi, üç daha yirmi. Çevresinin toplamı yirmidir arkadaşlar. Yani doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.